Günün kitabı Behçet Necatigil. Konuş ki göreyim seni. Beşinci bölüm. Önceki bölümlerin özeti. Anlatan olay on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İstanbul'da geçiyor. Zengin bir adam olan Sai Efendi'nin kızı Fazıla, ölmüş annesinin arkadaşı ve komşuları Münevver Hanım'ın oğlu Mukaddem'le nişanlıdır. Fazıla'nın üvey annesi Calibe bu evlenmeyi önlemek, Fazıla'yı uzak bir yere gelin vererek konakla ilişkisini tamamen kesmek ve böylece amcaoğlu Doktor Süha ile gizli bir aşk yaşamak niyetindedir. Oysa Süha da Fazıla'ya göz koymuştur. Bir de Calibe'nin ablası gibi karaktersiz bir kardeşi var, Nabi. Nabi de Fazıla'nın arkadaşı Fevkiye'yi kandırıp onunla evlenmeye, evlerine iç güveysi girerek parasızlıktan kurtulmayı tasarlıyor. Calibe kızgın, bu ne edepsizlik, hiç düşünmedin mi? Ben şimdi Saf Efendi'ye ne diyeceğim Reftar? Reftar ağlayarak, suç yalnız bende mi hanımcığım, kardeşiniz kandırdı beni. Seni hanım ederim ben istedikten sonra, dedi. Calibe, sen de inandın. Ah Reftar, ah aptal kız, kardeşim olacak o Nabi'ye hiç inanılır mı? Hem sen benim değil Fazıla'nın cariyesisin. Reftar, ben hep size hizmet ettim. Ayağınızın toprağı olayım, kurtarın beni Calibe hanımcığım. Calibe, pekala, fakat bir şartla, sen de benim dediğimi yaparsan. Reftar, şimdiye kadar hangi emrinizi yapmadım? Calibe, ama ben senin Nabi için isteyemem. Çünkü Sai Efendi kızımın cariyesine göz koydu der. Meseleyi duyarsa seni Nabi'ye hiç vermez. Ya satar ya da kovar. Reftar, ama kardeşiniz Nabi Bey sataştı bana. Calibe kızmış bir şekilde, lafa bak. Nabi ile sevişirken bana mı sordun? Aklın neredeydi? Reftar ağlayarak susar. Calibe, ağlama sus. Geçen de Fazla bana ne demişti biliyor musun? Reftar sizin hizmetinize alıştı. O sizinle kalsın. Ben onu götürmeyeceğim demişti. Bunu Sai Efendi'ye söyledim. Efendi, hayır olmaz Reftar. Küçükten beri Fazla'nın halayığıdır. Beraber gitmeli dedi. Reftar, ben Fazla Hanım'ın yeni evine gidersem Nabi Bey beni büsbütün terk eder.